Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizin İletişim ve İletişim Sürecinde Halkla İlişkiler adlı ünitemizin sorularını çözüyoruz beraber. Aşağıdakilerden hangisi iletişim sürecini etkileyen unsurlar arasında yer almaz? Sorularımızda özellikle yer almaz ya da yer alır kısmında e, sondaki vurguya dikkat edersek soru çözerken çok daha başarılı cevaplar elde edebiliriz. Sorumuza geldiğimizde iletişim sürecini etkileyen unsurları hatırlayacak olursak birim, ilişkili olma, mesaj ve geri bildirimi hatırlayacaksınız. Birim, hedef ve kaynak birim olmak durumundaydı. E, kaynaktan hedefe giden mesajın e, iletilmesi durumuna biz iletişim diyorduk ve bu iletişim sürecini etkileyen unsurlarda tabii ki birim, ilişkili olma, bir mesajımız olacak. Karşı tarafa bir mesaj ileteceğiz ve ilettiğimiz mesajın da hedeften kaynağı bir geri bildiriminin olması iletişim sürecini etkileyen unsurlar arasında. Ancak aralarında gürültü, e, iletişim sürecini etkileyen ya da var olmasını sağlayan unsurlar arasında yer almıyor. Dolayısıyla şıkkımız C şıkkı gürültü.